Bir fotoğraf karesi var. Ya ben bu fotoğraf karesini paylaşmayacaktım ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sitesinde paylaşılmış. Çok anlamlı bir fotoğraf karesi.
Beraat kararı mı, mahkumiyet kararı mı Ahmet
Yani
Karar
Bey?
hani şimdi bunu
çıktıktan hemen sonra
Mahkumiyet kararı mı bu?
göster başka bir şey söyleme gibi bir şey oldu.
bu ne?
Yani bunu başka üçüncü ülkede yaşayan insanlara gösteririm.
Ha.
Herhalde Sayın İmamoğlu beraat etti diye düşünür yani herhalde de.
Beraat kararı aldıktan, yani abi gelsene ya.
Beraat kararı.
<laughs>
Bu tam senlik. Bu tam sen.
Tamam.
Burada ne var? Bu
Tam sen.
Siyasa.
görüntüde ne var? Yani gerçekten hocamın dediği doğru. Saat 18'de bir karar açıklanıyor ve o kararın ardından ben genelde bir fotoğraf karesine, anlık bir olaya bakarak böyle derin yorumlar yapılmasına her zaman karşıyımdır ama bu biraz o anlık hali de aşan bir şey yani. <laughs> Çok net, bariz, böyle bir büyük sevinç, bir neşe.
Şimdi önce şu adaleti teslim edelim ama yani illaki karara seviniyorlar diye algılamamak lazım. Burada şu var. Hani ben geldim, yanındayım sıcaklığına ya farkındayım, biliyorum, ben de sizi seviyorum gibi bir kucaklaşma olarak önce algılamalıyız.
Doğru.
Yani işin şey kısmı ne derler, teşbih kısmı veyahut da ikinci bir anlam olarak <clears throat> algılama kısmını ikinci olarak görmeliyiz. Çünkü birinci gösterge o. Yüz ifadeleri o.
Yani o Meral Hanım hoş geldiniz, bana destek verdiğiniz için ne mutlu bana, ben de seni destekliyorum falan.
Hı. Tabii.
Hani konuşma balonları böyle olarak okunuyor.
Yani burada ilk bunu okumak lazım açıkçası.
İkinci,
İkinci, eğer yani işin mizah kısmı veyahut ne bileyim
Mavra.
yani teşbih ve falan böyle bu aşamalara geçilirse tabii ki böyle bir algı çıkarılabilir. <laughs> Ama bu da çok şey olur. Yani stratejik açıdan aslında tabii şu var. Meral Hanım epeydir, bir süredir, hatta 6 ay, bir senedir. Bu konuda birkaç demarja, birkaç çıkış yaptı. Bazı söylemlerde bulundu, işte İstanbul benzetmesi yaptı, Fatih benzetmesi yaptı vesaire. Dolayısıyla burada bu desteğe böyle çabuk gelmesi ve İmamoğlu'nun da, Sayın İmamoğlu'nun da ona şey yapması.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Kimse kusura bakmasın ama bu görüntü yaşasın adaylığı garantiledim. Yanındayım. Yaşasın adayız. Şahane, istediğimiz oldu. Kemal Bey düşünsün bundan sonrasını.
Fotoğrafı değilse başka da hiçbir şekilde okunamaz yani.
Bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin resmi internet hesabından yayınlanması, o da bir mesaj.
Evet. Hayır, resmi internet hesabında yayınlamasalardı gerçekten yorumlamayacaktım. Onur'a sordum, mesaj attım. Yani internet hesabında inanmadım yani gerçekten yayın. Hani bunu birisi bu kareyi bulup buluştursa ve önüme koysa ya derdim anlık bir şey ama o da arkasında karenin yani.
Yorumlama. Doğru.
Tabii. Evet. İşte ben onu kastettim.
Bir de
Muhalefetin iç rekabet, iç dengeler açısından önemli bir psikolojik ve moral üstünlüğünün göstergesi diye düşünüyorum.
Görsel. Göstergesi, evet, moral üstünlüğünü gösteriyor.
Tabii bu fotoğrafın arkasına aslında şu fotoğrafı da koysak çok daha anlamlı olur. Kemal Bey'in bu karar üzerine çekilmiş çok kızgın ve öfkeli bir fotoğrafı var.
<laughs> Var, yok ki, var mı öyle bir fotoğraf?
Var var.
Ama bugün yapmış olduğu
Göreceğiz.
video açıklaması var
açıklamada da
Madem
bugün.
Sayın Kılıçdaroğlu sadece külliyeyi
Var. Ha, var mı? Onur getirsene onu da ekrana bir görelim.
lütfen şimdi, hayır, madem bunu böyle koyuyorsunuz, onu da koymak lazım.
hedef alıyor.
Tabii o da öfkeli.
Sayın Hakan, bir de önemli bir konu daha var. Yani duruşma Kartal'da yapılıyor.
Hakan abi bugün çok şeysin ya.
Anadolu Adliyesi'nde yapılıyor.
Ama yani şimdi bunu bu anlamda algılıyorsan onu da koyacaksın.
Sayın İmamoğlu Büyükşehir Belediyesi'ne bir İstanbulluları davet ederek, işte genel başkanlardan destek isteyerek doğru bir süreç yönetti. Yani aynı seçimlerde yönettiği gibi. Yani gidip Kartal'da o kalabalığın içinde kaybolmak yerine Saraçhane'ye İstanbulluları davet etti. Genel başkanları, işte Büyükşehir Belediye Başkanları. Yani bu verilen karar da bu ortamın, bu resimlerin yaratılmasına katkı sağladı. Doğru karardı yani.
Bu da mı yine Büyükşehir Belediyesi?
Tabii tabii eşiyle ilgili aynı peş peşe.
Yani Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu hanımefendi ile de Meral Akşener. Ama ben bunun videosunu gördüm. Dilek Hanım'ın yüzünde samimi bir üzüntü gördüm. Yani böyle bir neşe, sevinç yoktu. Yani bir keder.
Tabii normal canım, ceza neticede.
Evet, psikolojik gerginlik, stres doğaldır yani.
Keder var yani, evet. Yani o psikolojik gerginlik var da Ekrem
Doğal.
Yani ceza aldım diye sevinmek mümkün mü Ahmet Bey?
Bey'de yok o.
Tabii tabii.
O espri konusu, yoksa mümkün değil.
Abi Ekrem Bey gülüyor sürekli yani.
Stres.
Yok, sıkıntıya baksanıza.
Hayır, siyasi sonucu itibariyle söylüyoruz biz ya tabii.
Belki de gerginlikler karşısında sürekli gülümsemesiyle meşhur biridir.
Öyle tabii. Evet, olabilir.
Bilmiyorum Ekrem Bey. Olabilir yani.
Evet.
Bazı insanlar öyle oluyor. Gerildikçe gülüyor mesela. Yok mu öyle bir insan ya? Hiç tanıdığınız?
Var.
Olabilir yani.
İşte Sezai Karakoç'un bir şiiri vardır ya, yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer var diye. Ekrem Bey de mağduriyetlerle büyüyerek Türkiye'nin geleceğini hazırlıyor bir irade.
Ama onun için de çok erken bir yorum diye düşünüyorum ben ya.
Hocam
İnanın 20 yıl önceki Türkiye değil yani Türkiye.
Hocam öyle de ama bu
İstanbul'da
Ama ya ciddi bir üstünlük sağladı
akşam hava öyle biraz.
birinci seçimin iptal edildiğinde yine biz stüdyodaydık aynı gün.
kanaatindeyim yani psikolojik olarak, moral üstünlüğü olarak. Ama siyasi
Onun yanlış olduğunu savunmuştum.
Bu da aynı.
Millet tepki gösterir, bizim millet iradesine müdahale edilmesinden rahatsız olur demiştik. Ne oldu? <clears throat> 800 bin oy farkıyla ve bir kahraman olarak geldi. Bu tür kararlar, yani Siyaset mühendisliği kokan kararların netice itibariyle bizim millet ters teper.
Millet nezdinde karşılığı yoktur. Doğru, doğru, doğru. O...
Bu da doğal olanı. Yani mağdurdan yana
Tabii.
Tabii tabii.
olmak insani bir davranış.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii. Yani milleti suçlayamayız
Evet, evet.
Hayır, kafa
bundan dolayı.
Ya bir
kafaya bitmiş bir seçim 1 milyon farka dönüştü aşağı.
Aynen.
şöyle bir bizim Zafer Şahin'in yazdığı bir kulis haberiydi bu. Bu çok dönüyor ortalıkta. İmamoğlu'na atfedilen İbre Aralık'ta bana dönecek. Böyle bir sözü varmış. Yani demiş ki İbre Aralık'ta göreceksiniz bana dönecek demiş. Dursun Bey?
Diyebilir yani, bir duruşma tarihi var, bilmem ne hüküm bekliyor. Çünkü hakimin tutumu belli. Zaten yani
HDP'li bir heyetle görüşmesinde diye Zafer Şahin yazmıştı onu.
Evet.
Bildiğim kadarıyla. Evet.
Öyle bir şey var.
Genel timing olarak da demiş olabilir. Çünkü Aralık'ta her şey Aralık, Ocak gibi belli, belli olacak gibi zaten.
aday belirlenecek falan diye.
Tabii şimdi karar 14 Aralık'ta çıkınca haliyle Zafer Şahin'in yazdığı kulis önem kazandı.
O da var.
Ben fikrimi söyleyeyim mi?
Zafer Bey devam etsin, hakimi değiştiren de İmamoğlu falan
<laughs> Buyurun.
Yok,
diye.
Mete Kom.
Ahmet Bey başka bir şeyle ilgileniyor, o yüzden şey yapmadım.
Yani.
Bu arada yani bu Türk Ceza Kanunu'ndaki 53. maddede değişiklik yapmak ve şu siyasi yasağı kaldırmak bence
Evet. Ağır cezaya indirmek, evet.
bu işin en güzeli.
Temel çözüm.
Ve bu mecliste
Bunu Dursun
Ya ağır
bir dakikada olacak bir şeydi.
Bey, bunu mecliste şu anda yapabilirler mi?
Tabii yapabilirler yani.
Peki bu kararı da boşa çıkarır mı o?
Bu kesinleşmemiş olduğu için çıkar.
Geçmişe yürümez. Hayır. Geçmişe yürümez.
Bu kararla ilgili
Yok, hayır
Peki hocam
olmaz yani.
olmaz.
mağdur
Evet.
Evet.
yararlanamaz mı bundan?
Hayır, geçmişe yürümez.
Yararlan.
Ama bu kesinleşmemiş ki.
lehe olan haklardan
Hayır
Lehe olan
Bu
yararlanır.
canım, zaten
kesinleşmediği
şeylerden mağdur
bu ne
için lehine
yararlanır.
yapar?
uygulanır.
Şu anda kesinleşmiş bir karar yok ya.
İstinafın ve Yargıtay'ın vereceği İmamoğlu lehine kararları kolaylaştırır. Zaten yasa değişti derler.
Selami Hocam, siz aynı kanaatte
Daha
Onu söylüyor, aynı şeyi
misiniz?
rahat beraat verirler tabii.
söylüyor. Lehine kullanıyor.
Şu anda bir karar çıkarsa Sayın İmamoğlu tabii ki yararlanır.
Yansıması olur. Direkt bağlamaz.
Yararlanır.
Tabii tabii.
Tabii.
Hayır.
Çünkü kesinleşmiş bir karar yok şu anda.
Hukuk profesörü.
Tabii.
Yok, şey onaylandıktan sonra
Yargıtay ya şu anda kesinleşmiş bir karar yok.
Hayır, şunu diyorum.
Zaten yasaklı değil diyor.
Evet.
Yasaklı değil ki diyor, neden yararlanacak?
hayır bu
Ama diyor bu kararın çıkması zaten yok hükmünde olacak diyor.
ya diyelim bu kararları istinaf ve
Suç ortadan kalkacak diyor.
Yani
Yargıtay onayladı.
Hayır.
Yasadan önce çıktığı için onaylamazsa
Onaylamadan önce.
onaylamadan önce.
zaten bir anlamı yok.
Ya bir dakika Dursun Bey, bir dakika. Yavaş gidelim.
Evet. Ben konuyu anladım.
Meclis toplandı ve dedi ki TCK 53. maddede değişiklik yapıp siyasi yasağı kaldırıyoruz dedi.
Veya sadece ağır ceza mahkemesine,
Sadece 5 yıl.
Neyse yani
evet.
Mesela 5 yıl ve üzeri.
ayrıntıya girmeyin.
Evet.
Anlaşılmasını zorlaştırıyor.
Hı.
Evet, evet.
53. maddeyi kaldırıyoruz dedi.
Ahmet Bey çok yalın istiyor. Evet.
Değişiklik yapıyoruz dedi meclis. Yaptı.
Meclisten karar çıktı bir hafta içinde. İmamoğlu ile ilgili verilen kararı boşluğa düşürür mü? Hukuken.
Yani sonuçları itibariyle mi?
Yok.
Ya siyasi yasak itibariyle.
Yasa değişikliği.
Doğrudan düşürür mü?
Hayır, siyasi yasaklar itibariyle mi diyorsunuz?
Evet.
Evet.
Tabii ki siyasi yasaklar itibariyle tamamen kaldırır ortadan.
Anayasa yasa değiştiği için.
Tabii tabii yasa değişti tabii.
Usul nasıl olur hocam? Usul nasıl? Yani ne yapacak?
Çok önemli bence.
Mahkemeye mi
Geçmişte verilen bir sürü hüküm var.
Hayır, yani müracaat edecek mahkemeye, müracaat edecek.
müracaat eder?
Bu yasa değişti
Yeniden.
İşte yeni yasa değişikliğinden
diyecek.
Yani
istifade etmek
Yararlanmak istiyor.
otomatik değil yani.
istiyorum tabii.
Otomatik olmaz.
Mağdur
İstifade.
Müracaat etsin.
yararlanır.
Zaten öyle olur istifa, yani istifade.
Zaten müracaata gerek yok. Sayın hocam da şey yapıyor. İstinaf bunu dikkate alır. Daha sonra karar vereceği için.
Hayır, onu söylemiyor
Hayır.
Efendim onu sormuyorum.
ya. Tabii ki o sonraki şeylerde zaten dikkate alır.
Diyorum ki yani şunu soruyorum. Meclisten bir hafta içinde böyle bir yasa değişikliği söz konusu olursa İmamoğlu'nun
Yerel mahkeme kararını söylüyor Ahmet Bey ya.
siyasi yasak diye bir şey kalmıyor değil mi o zaman?
Kalmıyor. Yani şöyle kesinleşmiş bir karar olmadığı için zaten bu yasa değişikliği, lehe olan yasa değişikliği istinaf ve yargıtay aşamasında zaten dikkate alınır.
Yani dikkate alınır.
İstinaf ve Yargıtay aşamasına gelinmeden bu yasa değişikliği İmamoğlu'nu ilgilendirir diyebilir miyiz?
Geriye yürümez yani. Mahkeme kararını değiştirmez.
Yok yok. Mahkeme kararı sabit artık. Mahkeme, ilk derece mahkemesi kararını verdi. Ama nihai karar değil.
Peki ya... Anladım. Peki. Enteresan şeyler olabilir yani.
Evet evet.
Şimdi bu
Zaten bütün mağduriyetler buradan çıkıyor yani.
ya adaylık konusunda şöyle bir durum daha var. Şimdi bu analizler yapılırken,
Belki hapis cezası ile ilgili, yani tazminat davalarında burada kamuoyunun belki şeyi açısından söylemekte fayda var. Yani hakaret davaları ile ilgili olarak bugün modern hukuk sistemlerinde hapis cezası yerine sadece tazminat, yani bir para cezası söz konusu, maddi manevi tazminat davaları açılıyor.
Hükmedilmesi lazım. Evet.
Dolayısıyla hapis cezası kanaatimce Türkiye için artık bırakılması gereken bir şey. Çünkü ciddi mağduriyetler de oluyor.
pardon Hakan Bey bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu deminden beri analizlerimizde şu var. İnsanlar şöyle bakıyorlar. Muhalefetin seçim kazanması için herkes, yani bütün muhalefet liderlerinin sadece muhalefetin seçim kazanacağı şekilde plan yaptığını düşünüyorlar.
Motive olduklarını.
Burada hata şurada. Yani ben bunu söylediğim zaman bazı muhalif insanlar bana kızıyorlar ama ben yine gerçeği söyleyeceğim. Burada bu hesaplarda şu yanlış var. Evet, bazı muhalefet liderleri bu hesabı yapıyor olabilir. Yani muhalefetin kazanması için şu kişi aday olsa daha iyi olur. Şöyle bir strateji yapsak daha iyi olur diye.
Gayet de doğal.
Bu doğal.
Doğal.
Ama ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu hesabı yapmadığını düşünüyorum.
Ve bunu söylediğim zaman beni bazıları, herkes değil, bazıları çok haklısın diyor da ama şu gerçeği herkese hatırlatıyorum. Kemal Bey'in evet seçim kazanmak, muhalefetin kazanması kafasında ama bu ikinci plan olarak. Birinci plan, bütün hesap kitabı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak nasıl kalırım? Eğer onu birinci kafasındaki hedef ve planı bozacak bir durum olursa hiçbir şekilde ikinci planla ilgili düşünmez bile.
Bu İmamoğlu kararı öyle büyük, dev bir çağlayan oluşturdu ki İmamoğlu bunun önünde duramaz.
İşte bunun için diyorum İmamoğlu değil, Kılıçdaroğlu duramaz.
Kılıçdaroğlu bunun önünde duramaz.
Zaten aday olmazsa genel başkanlık cepte yani şey yok.
Ben de peki ben yine de şunu bu programda canlı yayın kayıt altında olacak iddia etmiş olayım. Yarın da haftaya da önümüzdeki ayda herkes görecek. Sonuna kadar Kemal Bey, destekliyoruz, arkasındayız, elimizden de geleni yapacağız ama belediye başkanlarımız görevinde kalsın diyecek ve kendi adaylığı için sonuna kadar zor.
Bunu dese bile İmamoğlu kararından sonra ortaya çıkan büyük dev dalganın karşısında duramaz, direnemez.
Şöyle durur. Türkiye'de siyasi partiler yasasında bir partinin genel başkanı olduğunuz zaman kimse size laf geçiremez.
Kral bile olsan, o partinin kralı olsan,
Peki.
Şöyle
Göreceğiz.
o tabanın devasa dalgası karşısında direnmen mümkün değildir.
direnmesi durumunda çoklu adaya gitme ihtimali yok mudur
Bakalım.
Neyi?
sizce? Çoklu adaya.
Onu bilmiyorum.
Tabii o karşı kozu çünkü onu da söyledim.
Yani bir tarafta Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener'in adayı da İmamoğlu.
Siz bir şey mi söyleyeceksiniz?
Ben bir şey
Yani ısrar
Yok.
söyleyecektim,
Mete
gelirse diyorum
sonra
Çok
Komutan
o kozu da kullanır.
kaldı.
özür, çok çok özür dilerim.
Hepimiz kendi
da
Çok özür dilerim.
Aynen, aynen.
adayımızla çıkalım der. Kendisi finale kalacak.
Buyurun.
Reklamdan sonra mı?
Aynı düşünüyorum. Evet. Ben de aynı kanadayım.
Devam, devam, buyurun.
Peki. Tam diyordum ki iki faktörü pas geçiyoruz demiştim.
Ha evet.
Ha, bu arada yarın saat 16'da da mı Saraçhane'ye çağırıyor?
Kim?
Vatandaşları. Evet, evet.
Vatandaşları, evet evet.
Herhalde altılı masanın liderleri orada konuşacaklar.
Şöyle diyor. Dur bakayım, şu arkada var mı bu? Bunu bir görelim ya, şöyle okuyalım bunu, bu güzelmiş. Ekrem İmamoğlu az önce mi attı bunu? Millet iradesine liderleriyle sahip çıkıyor. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener, Sayın Karamollaoğlu, Sayın Babacan, Sayın Davutoğlu ve Sayın Uysal'la buluşmak üzere sizleri yarın saat 16'da Saraçhane'de birliğe ve dayanışmaya davet ediyorum.
Altılı masayı arkasına alıp orada kendilerine şey yap.
Millet iradesine liderleriyle sahip çıkıyor. Nasıl?
Altılı masa liderlerini orada arkasına alacak, bir anlamda adaylığında orada pekiştirmiş.
Evet abi, bu tam öyle.
Tam müthiş bir manevra yani.
O buluşmada ben adayım bile diyebilir yani. Ben adayım der.
O fotoğraf çok önemli yani.
Yani
Kemal Bey'in ihtirası AK Parti'nin en büyük avantajıdır.
Cümleyi tekrar edeyim mi?
Yok, tekrar ben de şöyle bir cümle söylüyorum. Şu kopan fırtına o ihtirası ezer geçer.
12 yıldır 9 seçim ezip geçememiş. Bu olay mı geçecek?
Güzel.
Buyurun. Mete Komutan. <laughs>
Bence de. <laughs>
<laughs> Artık şöyle yönlendirmekten.